Ee, yıl iki bin on sekiz. Yine İdlib'deyim ve yani çok uzun süredir İdlib'deyim. Ne kadar olduğunu hatırlamıyorum bile. Ve inanılmaz bir yani sahanın zorluğu var ve şey açım, hastayım. İşte Türkiye'den arkadaşlar var, T R T'den ya da diğer kurumlardan. Onlar bazen özel izinlerle günübirlik gir çık falan yapıyorlar. Ee, ya ben de gazetede çalıştığım için doğru söylemek gerekirse pek göz önünde de değilim. Kimse suratımı bilmiyor. Ee, o yüzden hani içeride bir muhabirin olup olmadığı pek kimse bilmiyor. Ve bu giren arkadaşlar bana sürekli para, ilaç, gıda gibi yani günlük kahvaltı, çikolata gibi şeyler getiriyorlar. Ee, yine böyle günlerden bir tanesi İdlib'de ee, büyük bir göç var. Ben bu göçü çekiyorum. Yine şehrin güneyinde inanılmaz çatışmalar var. İşte Rusya ve Suriye ordusu uçaklarla vuruyor. Ee, bu işte vurulan yerleri çekiyoruz. Ee, göç eden insanları çekiyoruz. Ama şehrin Türkiye tarafına yakın kısımlarında, yani bizim sınırın sıfır noktası dediğimiz yerler sakin ve burada normal bir hayat devam ediyor. Ben de böyle bir Luna Park'ın önünden geçiyordum. Işıldaklı bir Luna Park. Ee, çok da yani gün batımı ve çok da iyi bir fotoğraf vardı orada. İşte arkadaşlar var yanımda. Aracı durdurduk. Dedim ki ben bir fotoğraf çekeyim şurada. İşte ee, bir iki kare fotoğraf çektim. Boş fotoğraf oldu. Yoldan yürüyen birilerini falan ya da geçecek bir aracı falan bekliyorum. Yani fotoğraf karesini biraz daha doldurmak için. İşte derken dört tane işte çarşaflı kadın yolda yürüyorlar. İşte ben de fotoğraflarını çekmeye başladım. Ee, işte fotoğraflarını çektim. Baktım fotoğraflara, fena değil. Tam çıkarken önüme bir araç kırdı. Aracın içerisinde bir Starex, bir minibüs yani. Minibüsün içerisinden sekiz on tane çocuk çıktı. Hepsi şey giymiş. Ee, ya yöresel kıyafetler giymiş diyeyim. Yöresel kıyafetli, e, sakalları uzun, ellerindeki kalaşnikovlar atladılar üstüme. Aldılar beni. İşte makineyi falan aldılar elimden. İşte, e, derken işte benim arkadaşlar çıktı, koştu geldi, nedir durum falan diye. İşte sorun şu, e, kadınların fotoğrafını çekiyor. İşte İdlib, yani şu an biraz daha rahat ama o dönemde mesela İdlib'de sokakta sigara içmek yasaktı. İşte biz çalışanlar için söylüyorum. Kadınların fotoğraflarını çekmek, toplu alanlarda fotoğraf çekmek falan. Bunlar hep yasak ve inanılmaz zordu çalışmak. İşte adamlar işte kadınların fotoğrafını çektim diye Beni gözaltına almaya çalışıyorlar. Ya da işte alıp götürecekler. Nereye götüreceklerini de bilmiyoruz. Ee, derken işte bizim arkadaşlar geldi. İnanılmaz bir tartışma var işte. Ve Arapça inanılmaz bağırıyorlar birbirlerine. Ve bu arada beni birileri tutup çekiştirip işte bir Starex'in işte o minibüsün içerisine şey e, sokmaya çalışıyorlar. Ben onlardan kurtulmaya çalışıyorum. Makinem onlarda falan. Derken şöyle bir anlaşma oldu. Ee, makinemi aldılar. Bütün ekipmanlarımı aldılar. Ve e, o benim arkadaşlardan iki tanesini de bana karşılık olarak aldılar abi. Ee, şey, arkadaşlar da hani bunun iyi bir pazarlık olduğunu, işte benim gözaltına gidersem bir daha bulunamayacağımı ya da daha sıkıntılı olabileceğini söyleyerek gittiler makineyle birlikte. İşte ben sınıra yakın bir yere geçtim. Diğer arkadaşları aradım, durumu anlattım. Yanımızda kalan diğer arkadaşlar da vardı. Üf, arkadaşlar bir günü şeyde geçirdiler. Ee, o götürdükleri yerde gözaltında geçirdiler. Sabah makinelerle birlikte geri geldiler. Geri geldiklerinde benim o gün boyunca çektiğim, kamplarda çektiğim bütün sivil fotoğraflar, yani içerisinde kadın ve kızların olduğu, çocuk, küçük çocukların olduğu bütün fotoğraflar silinmişti. Ee, böyle makineyi teslim etmişlerdi bana.